Let the darkness take control.
Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün e, Legendary Queue'dayım. Efsanevi derecedeyim. Çok da Orianna oyna, Orianna oyna diye yorumlar alıyordum. Benim de çok sıklıkla oynadığım bir karakter ama bir türlü videolarda denk gelmedi. Bu oyun e, Orianna'yı aldım. Karşıda Ahri'yi görüp efsanevi derecedeyim dediğim gibi. Şu an hükümdar olmam lazım. Sezonun bu aşamasında hükümdar Elo'da genellikle tüm oyuncular imparator görmüş, imparator olmuş olan oyuncular oluyor. Yani şu an oynadığımız maç e, solo queue'da, yani normal dereceli de e, dönen maçlardan çok daha zor ve çok daha iyi oyuncuların olduğu bir yerdeyiz diyelim. Genellikle yani hükümdardan sonra sezonun bu aşamalarında çok iyi oyuncular oluyor burada. Tabi Legendary Queue her zaman e, dereceli, normal dereceliye göre daha zor da olmuştur zaten. Bu hep böyleydi. Ben de efsaneye doğru ilerliyorum şu an. Bu maç Orianna'yı açık gördüm. Direkt yapıştırdım abi. Karşımda da Ahri var. Yani Ahri matchup'ı birazcık skill matchup. Tabi Ahri'ye karşı bir tık daha iyi bir durumdayız. Ahri'nin bir tık ekstra oynaması gerekiyor. İşte yeteneklerini kesin tutturabilmesi gerekiyor vesaire. Arındır yerine Ghost tercih ettim. Ghost'la Ahri'ye daha iyi oynarım. Ee, ve e, şimdi Ahri'nin ürünlerinde ilk vuruş var. Benim de ürünlerimde ilk vuruş var. Ama ben ona e, lane'de yetenek isabet ettirebileceğim için ilk vuruş ürününü çalıştıramayacak çok fazla. Yani ilk vuruş ürününden çok fazla para kasamayacak. Çünkü ben ondan önce muhtemelen ona zaten yetenek isabet ettirmiş olacağım. Takım chatinde de herkes galiba Türktü. Varus, Lulu ve Olaf e, Türkçe konuşuyordu. Onlar da muhtemelen yüksek elo oyunculardır. Yani Wukong Lee Sin'e karşı da çok iyi pick bu arada. Adam Lee Sin'e karşı Wukong aldı. Zaten Wukong çok bozuk. Bir de Lee Sin'in tam bir counter'ı kendisi. Bakalım.
We go.
Level birimiz Ahri'den daha iyi bu arada.
Why are they running?
Ahri acaba ilk ne açtı?
The edge stop things.
Muhtemelen W açmıştır diye düşünüyorum. Evet, W açmış. Ama W'sunu şu an minyonlara atarak benimle takasa girdiği için bu takası kaybedecek. Çünkü benim hem oto ataklarım ondan daha fazla vuruyor, hem de yeteneğim Q'nun bekleme süresi çok daha az ve ben Q'mu kullanmamıştım bile.
Motivating.
Direkt W'sunu minyonlara attığı için şu an bu takası kaybetti. Koridorun kontrolünü tamamen bana vermiş oldu böylelikle. Ondan önce level iki oldum ve gördüğünüz gibi wave'im şu an büyüyor. Tabi Lee Sin early game'de gank atabilen bir şampiyon olduğu için beş olmaya çok da ihtiyaç duymadığı için birazdan dikkatli oynayacağım.
Güzel. İyi takaslar yapıyoruz şu an. Lee Sin birazcık beni korkutuyor. Şu an muhtemelen kuşlarını alıyordur diye düşünüyorum. Ahri'yi bayağı azalttık canını. Şu an Ahri'nin bir erik yemeye... Evet, Lee Sin tarayıcıyı vurdu. Evet, burada. Tamam. Şu an Lee Sin buraya gelerek Ahri'yi kurtardı. Reset almaktan da kurtarmış oldu. Erik yiyip devam edeceğim. <clears throat> Yani koridorun kontrolü hala bizde. Şu an Lee Sin'in yerini biliyorum. Blue'suna gitti. Muhtemelen oradan temp clear'ın yani hızını bırakıp bana geri gelmez. Şu an burada bir tık daha rahatız. Lee Sin bot side'da ama bizim bot dikkatli olmalı birazcık. Ahri'ye bu arada first strike çalıştırmıyoruz girdiğimiz güzel takaslarla.
Ally slain.
Şimdi bakın wave'im büyük. Zaten Ahri'nin manası da yok. Bu koridoru direkt kazandık arkadaşlar. Koridorun şu an tüm kontrolü bizde. Önce base alacağım ondan. Koridora ondan önce geleceğim için koridora ondan önce geldiğim zaman tekrardan wave'in kontrolünü elime alacağım. Bakın o da şimdi muhtemelen base alacak. Varus diyor ki lane'in amına koydu diyor. Ne oldu acaba? <laughs>
I hear soft things. Time tick ticks away.
Lee Sin'in yerini şu an kestiremiyorum. Evet, botta olaylar olacak. Hemen gidiyorum oraya. Hop, Ahri de burada. Ahri ultiyle hızlıca benden önce gitmeye çalıştı ama iki tane ulti kullandı gidene kadar. Burayı oynarım ben. Low H P, ghost basacağız. Hmm, çok deep. Flash'la pozisyonumuzu ayarladık. Burayı winleteceğiz ama. Onu da kalkan verip yaşattık.
Enemy slain.
Wukong da onu kesti. Bunu biraz dövebilir miyiz? Varus'un lane pushlamasına yardım edelim. Güzel. Yani iyi oldu. Mid wave'imiz nasıl acaba? Bu arada çok iyi oldu orası. Çok iyi değil ama iyi oldu yani.
Çünkü oraya biz Ahri yanlış gitti. Benden önce bu arada Olaf'a gidecek Ahri. S S'ini verelim hemen. Ama Olaf'a zaten Olaf öldü. Lee Sin de gitmiş oraya. Yani Olaf haritada hem Lee Sin'i en son botta görmüşüz. Lee Sin'in muhtemelen jungle clear'ını takip etmedi. Ekstra olarak mid'in kayıp olmasına rağmen çok agresif yaptı. Ölmeyi hak etti zaten burada yani. Biz ama hemen burada plate aldık. Boş çıkmadık gördüğünüz gibi. Nami de buraya denedi. Yemedik ama. Tam zamanında çıktık. Şimdi bizimkiler de Nami buraya geldiği için Lucian'ı dive'ladı. Bu arada haritada gördük. Galiba Lucian orada flash at kullandı. Yani Nami'nin buraya gelmesi botu kaybettirdi aynı zamanda. Biz de bu baskıyı dodge'ladığımız için şu an aslında takımımıza pozitif bir etkimiz oldu. Gold farkı çok yok tabi. Ahri de e, Olaf'tan kill aldığı için ama lane'in kontrolü hep bizim elimizde olacak. Biz de kuleden plate aldık zaten. Ahri oraya gittiği için. Birazcık dövebiliriz. Range'imi koruyorum her zaman. Hiçbir zaman ulti E range'ine girmiyorum. Özellikle Lee Sin'i görmüyorken çok dikkatli oynuyorum.
Dragon have spawned.
Şimdi totemim de yok. Yukarı side'da Rift alacaklar. Bizim Wukong'un artık ejder başlaması lazım. Bu arada Rift'te oynayabilirdik. Yani Wukong resetini ona göre alsaydı. Abi Olaf'ız, Orianna'yım, Wukong'sun. Yani bizim kesin Rift'te oynamamız lazımdı bu arada. Kesin oynamamız lazımdı. Ejder yani hiçbir önemi yok Ejder'in arkadaşlar ruh olana kadar. Yani gelseydi zaten o orası da win'di bu arada. Ama zaten Nami de oraya geldiği için, Lulu da aşağıda kuleye vurduğu için tabii iyi değil. Bu arada Lulu şu an Varus'la birlikte kuleye vuracağına Wukong'a yardıma gitmeliydi. Ben de Lulu gidecektir diye gitmedim.
The enemy team has stolen the dragon.
Ve burada Wukong'un düştüğünü göreceğiz tabii ki. Burası Lulu'nun çok hatası arkadaşlar. Ya bakın Varus'la birlikte kuleye vuruyor. Varus'la birlikte kule gold'u alıyor. Wukong'a da gitmeyerek çok hata ya.
Ensemble in the dragon lane.
Oh, Lee Sin'in triple'ı da aldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bakın adam da yazıyor yani gitsen adama plate tek alacağım, ejderi alacağız diyor. Çok da doğru diyor bu arada. Burası Lulu'nun hatası baya. Yapacak bir şey yok. Base'imizi alalım. Luden'imiz bitti. Hala iyi, iyiyiz Gold'da.
This is a fun game.
Bu arada ben de bakabilirdim ejdere de yani Rift, Wukong'un ejderi eritebileceğini düşündüm. Lulu'nun gideceğini düşündüm. Adamlar Rift'te ise biz de ejderi alacağız. Klasik bir takas yani. <clears throat> Mid pushlayıp yukarı bakabilir miyim? Şöyle move'layayım diyeceğim de. Yemezler ya. Çıkmaz.
Aha, çalarız golemi. Güzel. Mid'e bakacağım. Ahri mid'i pushluyor. Mid'e gitmem lazım.
Away.
Varus'a bir şeyler yok. Denemeyecek muhtemelen. Zaten orası totemli baya. Varus da farkında Ahri'nin kayıp olduğunun. Biraz dövelim şunu. Ne yapıyor bu? Bunun arkası mı var acaba? Hmm, tamam. Yemeyiz abi. Çünkü hazırlıklıydım yani. Birilerinin çıkabileceğine. Elim flash ghost'taydı zaten. Yemedik. O da flash'ını kaybetti. Sıkıntı yok o yüzden. Eşitlen diyebiliriz. Nami ultisini kullandık. Ekstra kaynak. Şimdi ben ondan önce aşağıya gideceğim. Ve o düşük canlı kuleyi düşürdüğümü göreceksiniz. Bizimkiler mid'e geldi. Ahri burada benden daha iyi asit aldı ve Ahri çok hata yaptı. Bakın nereye gitti Ahri. Olaf'ın karşısına gitti yukarıda ışınlanarak. Yani o Olaf'ı kesseniz bile worth değil ki. Olaf'ın bu arada Ahri'nin de oraya uçtuğunu görebilmesi lazım ya abi. Olaf. Onu da yemezsin be kanka. Güzel. Ahri'yi bir de kestiler, çok iyi. Buraya oynamamız lazım. Wukong'u buraya çağırıyorum. Bakın ben şu an side'da devam edeceğim. Side'ı pushlamak istiyorum. Ama Wukong bana yakın olmadığı için de bu side'da oyun yapamıyorum. Wukong bana yaklaşırsa burada daha özgür hareket edeceğim. Onu da yapıyor şu an. Elo yüksek. Bunları düşünmeleri lazım. Rakip takım da bunları düşünüyor. Deneriz. Hmm, kickleyip kaçacak mı? Evet. Tamam. Ahri'ye riskli. Yapılır mı? Allah'tan tutturamıyor charmları falan. Wukong'da W bas tabi de çok riskli, gereksizdi bence. Kesemeyeceğimiz belliydi. Bizim takım da chat yapıyor çok fazla. Birbirlerini sövüyorlar mı? Ne yapıyorlar anlamadım. Normal rankta gidiyor adama. Bunlar arkadaş galiba bu arada. Üçü de. Denk gelmişler aynı lobide. Bizim Varus'umuz da jungle'dan jungle istiyordu. Aa, Autofill ama şu ana kadar gayet iyi oynuyor. Gold'da iyi durumdayız bayağı. Yani bakın dikkatli oynuyorum çok. Hiç belli olmuyor. Haritada hiç kimse gözükmüyorken bu karakteri hep range'inde oynamanız gerekiyor arkadaşlar.
Dikkatli, yani bayağı soğukkanlı oynayacaksınız. Ahri aşağıda.
This is very exciting.
Ben şimdi burada bizimkilerle birlikte wave alıyorum. Aslında hata yapıyorum. Hem bizim Varus'u geri düşürüyorum buradaki minyonları alarak. Çünkü şu an bir lane swap atıldı. Buradaki minyonlar Varus'un hakkı. Ama ben şu an yukarıya çıktığım gibi karşıda Lee Sin var. Beni side lane'de direkt öldürürler.
Time to
Yani bakın zaten yeteri kadar totem de yok. Lee Sin gelir keser. Set ki yani kim gelirse gelsin keser. O yüzden side'a gidemiyorum. üç kişi mid'de duruyoruz. Zaten onlar da aynısını yapıyor. Side'a gidebilmem için Wukong'un bana yaklaşması, Wukong'un side'da bana yakın olması lazım. Biz o zaman çok güçlüyüz.
Ball is impatient.
Ama işte bu şu an yani solo queue. Bu kadar da düşünülmüyor bunun üzerine. Ben de bu yüzden buna uygun hareket ediyorum. Eğer şu an doğru olanı yapacak olsaydım zaten orada o wave'i almazdım. Ama solo queue'da bazen burada bu arada doğru olanı yapmamak lazım.
Fun game.
Takıma göre hareket etmek gerekiyor. Öldü o. Lulu çok satıyorum buraya. Ne yapıyorsun kanka sen? Niye o kadar öndesin ki abi, anlamıyorum yani. Garip.
The ball is impatient.
Yapacak bir şey yok.
I hear
Blue'sunu alacağız adamın. Onlar da burada. Alabildik mi lan? Yok, alamadık Blue'yu. Deniyorlar. Yani wave'e gittim ama bir şey çıkmıyor zaten. Adam arındırı astı galiba. Wukong da ölecek orada. Evet. Hız verelim bari. Varus'a da kaçsın orada. Çok deep deniyorlar ya. Yani bakın orada wave var ya. Önce wave abi. Bu riske gerek yok. Bu riske gerek yok. Çünkü oyunun kontrolü zaten bizim elimizde. Hani oyunu kaybediyorsak böyle şeyler denememiz lazım. Kazanıyorken risk almaya gerek yok yani. Kazanıyorken kahraman olmaya gerek yok. Normal oyunumuzu oynayacağız yani. Ama tabii solo queue abi bu. Bir kişinin hareketi.
sustain.
Kazan diyor şimdi de Varus. Ne oldu acaba? Ne demek kazan?
This is very exciting.
Ha, ya item bitiyordu diyor Olaf. Demek ki Varus'un farmları falan <laughs> çaldı galiba. Varus da tribe girdi, kazan diyor. Buyur. Hadi bakalım. Başladı mesai. Boost çardayım, yaptığına bak. Tamam, bunlar zaten arkadaş. Abi kavga etmeyin ya. Kazanalım şu oyunu. Hiçbir şey olmaz. Olaf keseriz Olaf'ı bu arada. Yok. Ya bu ultiyi birazcık boşa saldık da sıkıntı değil zaten. Süresi çok kısa. Kestik Lucian'ı da bu esnada.
Breaking apart is so easily.
Dediğim gibi pozisyonumuzu koruyoruz.
How do you put them back together again?
Oyunda rakip de çok iyi. Yani belki izlerken hissedilmiyordur ama yani hata yapmıyorlar. Böyle basit bir oyun dönmüyor. Montajlık videolar <laughs> çıkmıyor. Sadece az hata yapan kazanıyor arkadaşlar oyunları. Çok riske gerek yok.
Motivating.
Rabadon'umuz da bitti. Şu an güç patlamamdayım. Şu an First Strike'la girip Luden Ebedi Küre Rabadon build'ini yaptım. Çünkü karşısı çok kırılgan. Direkt Q W R hepsine tek atabileceğim bir build'e gidiyorum. Yukarıda Ahri'ye denedi Varus. Çok deep'te denedi. Ben burayı pushlayıp oraya çıkacağım. Sett oradaki minyonlara gitti. Buradaki sayı avantajı bizde aslında ama Olaf da yok. Olaf da kuleye vursa biz burada birazcık oyalansak bu Olaf'ın işine gelir. Şimdi Sett Olaf'a gidiyor. Mid de bize gelecek ama Olaf bu esnada da kuleye vuruyor Sett Olaf'a geç gittiği için. Bu da bizim mid'i pushlayıp yukarı gitmemizdeki aslında hani o mid'i pushladığımız için oyunda yaşanan şey bu kısaca. Ya oradaki küçücük bir hareket aslında bir domino taşı etkisi sürekli de oyuna pozitif bir etki olarak yansıyor. Zaten ben o wave'i bırakıp yukarı gitmezdim. Şimdi Ahri'yi aşağıda gördük diye bu barona başladık. Zaten birinin gitmesini bekliyorduk yani. Bu takımca yaptığımız bir telepati olabilir bir zahmet. Bu ne biçim vuruyor lan bu? Flash'imizi ghost'umuzu aldı. Güzel vuruyor. Güzel çaldırmadı baronu da. Orayı winlemeleri gerekiyor. Süper. Çok iyi. Gayet iyi beyler. Yalnız kanka. Bu beni de kese... Güzel. Beni de kesebilirdi bu arada. Riskliydi bayağı. Yani Varus'un attığı base, base birazcık trolldü tabii. Baron'u aldığımız yerin totemli olması çok olası yani. Ama bir şey diyemiyorum. O kadar dikkat edemeyebiliyor. <clears throat> Güzel bir base alalım. Gold'da çok öndeyiz. Sıfır hata oynuyoruz şimdiye kadar. Takıma hep pozitif etkimiz oluyor. Site'larda da geçerli bu. Ahri çok hata yapıyor. Çok fazla wave bırakıyor. Gereksiz roam atıyor. Roamlardan bir şey çıkartamıyor. Bir de attığı roamlarda ölüyor yani. Adamın Blue'sunu ultileyeceğim abi. Zaten yani ultimin süresi çok kısa. Adama köpek gibi hasar vurup Blue'sunu da çaldık tertemiz. Adamın bir de bu mentali de bozuyor bu arada. Yani rakibi psikolojik bir baskı yaratıyor aynı zamanda bu olay. Burada çok ilerlemeyeceğim. Lee Sin'i görmüyorum. Lee Sin'i görmediğim için burada dikkatliyim abi. Lee Sin arkadan gelip bizi ultiler multiler bir şey yapar. Takıma bakıyorum. Yani bir, bir şey olursa topu vereyim, ulti atayım, bir işe yarayayım gibisinden. Burada da çok açılamıyorum. Şu duvarın arkasında olabilir Lee Sin. Wukong geldi, şimdi açılıyorum, rahatım.
Bunun Nami'si var burada. Wave pushlanıp mid'e dönülebilir. Mid'de de wave var. Tamam. Varus ölmüş bu arada. O çok kötü oldu. Varus burada lazımdı. Tüm tempomuzu gitti. Tabii yine alacağız kuleleri de Varus olsa burada kill. Oraya ghost basıp girdim bu arada. Çünkü hata yapmalarını bekledim. Böyle bir ultilik açı baktık ama. Topu verdim mi Kongo? Bakalım bir şey olacak mı?
I'm still very excited.
Atlayacak mı lan o? Yok, yapmaz onu. Aha. Güzel. Çok iyi komboladık. Lulu ultisi artı benim ultiyle burayı yok ettik. Var mı? Of. Of. Of bro. Yani hiç beklemiyordum. Çok iyi oynadı adam. Adam iyi oynadı. Biz de birazcık fazla zorladık. Takip ettik de. Abi ne bileyim ya. O adamın yani ultiden sonra komboyu mükemmel yaptı. Yani beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Sett oyunun bu zamanına kadar da çok iyi oynamıyordu yani. Adam imzasını attı. Taşıdı burayı. Olaf ne yapıyor? A F K mı? A F K taklidi yapıyor. <laughs> Evet evet A F K taklidi yapıyor. Yemedi Lee'sin de bu. <laughs> Bunu. Ya burada oyun bu arada biterdi arkadaşlar. Dümdüz oyun burada biterdi. En kötü yani top artı bot kule alırdık. Kötü oldu. Çünkü oyunda aşırı bir üstünlüğümüz yok yani. Evet var ama çok da yok. Yani stomp atmıyoruz şu an adamlara.
Why are they running?
Bayağı kötü oldu. Burada takımca bir satış ve setin ne güzel bir oyun oldu. Lan hiç beklemiyordum ben abi. Her şeyi beklerim normalde bir de. Ne bileyim yani en kötü öldü onu yapsa neyse artık. Lulu ne yapıyor bro? Lulu ölecek orada. Lulu. Yani. Lulu'nun bu çok fazla satıyor ya Lulu. Öyle zamanlarda satıyor ki bir de yani tüm tempoyu mahvediyor. Yani şu an baron tempomuz var ne bileyim. Q'yu orada bıraktım, adamları zonluyorum, içeri giremiyorlar. Topum güzel yerde. Ahri giremiyor içeri. Sett gelmiş. Onu da tokat attık. Lucian. Kes abi Lucian'ı. Ulan nereye düştüm ben böyle? Neyse güzel öldürdük. Sete bak. Güzel engage'ler atıyor çocuk. Ahri var. Yok.
Burada burada birazcık deep'e gittim. Birazcık deep'e gittim. Gaza geldim. Olaf'ı takip etmeye çalıştım. Lee Sin tamamen aklımdan çıktı. Burası benim hatamdı ya. <clears throat> Ama bunlar da şu an... Siz ölmeyin abi, yapmayın bunu. Ya Varus, Lulu. Hacı burayı nasıl kazanacaksınız? Gözünüzü seveyim. Bu ne yani böyle şimdi? Çok trollü. Hadi yani biz yaptık hatayı da bu direkt ölüm haberi. Yani göz göre göre yani gittiler. Şu an baron vereceğiz. Sonra barondan sonra Elder alacaklar. Kadime gidecekler. Çok kötü oldu. Niye gittiniz ki abi? Yani şu an bu ikisi yaşıyor olsaydı baronu alsalar bile Elder'ı alamazlardı. Bakın Wukong'a sekiz saniye var. Bir T P atsa Elder'a. Varus yaşıyorsa bu arada ben de T P satın alırdım direkt. Giderdim oraya. Şimdi T P almayacağım boşuna. Gitsem ne yapacağım? Wukong'un şu an T P ile çıkması lazımdı zaten. Çok güvenmedi kendine. Ki atana kadar eritirlermiş galiba. Bu ölecek. Neden ölecek? Çünkü Elder'ın arkasında bekliyor adam. Sanki Elder'ı çalabilecek Lulu'yla. Mon şeydeyiz ya. TikTok videosundayız sanki anasını satayım. <laughs> Yani sen o Lulu'yla o Elder'ı çalamayacaksın kanka. Onlar videolarda oluyor. Orada niye bekliyorsun ki? Belli ki Elder'ı aldıktan sonra sana dönecekler. O da çok kötü oldu.
Time tick ticks away.
Hmm, burada birazcık hata yapıyorum. Çok açıldım, gaza geldim de. Oha! Elder var tabii adamlarda. Ya biz zaten o kuleyi savunmamaya çalış, savunmamalıydık. Ben yine birazcık flash kostuma güvendim de Varus çok ileride kaldı ya. Lulu lazımdı burada. Wave'i tutabilirim bu arada. Orianna'yım. Bitmeyebilir oyun. Sadece wave'e fokuslanıyorum. Dikkatliyim çünkü adamlar Elder'lı. Yani bir koydular mı bayılacağız direkt. Aşağıda geldi. Nami'nin ulti açıları güzel burada. Ama kaybettik ya. Yok. Olmadı. Yani arkadaşlar güzel denedik. Güzel oynadık. Hiç hata yapmadık neredeyse birkaç yer dışında ki onlar kritik hatalar değildi. Ama o son yaptıkları hareket, ya zaten Lulu çok fazla hata yaptı. Kaybetmemiz için elinden geleni yaptı da. Yani o Varus Lulu'nun o son yaptığı hareket, Wukong'un da Elder'a dönebilirdik, gitmedik vesaire neyse. Güzel oyundu. Ben bu oyunu yine de YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. Yani şöyle bilim, bilmiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Let the darkness take control.